Durun ve dikkatinizi verin. Odak yeteneğinizi test edeceğiz. Bu üç karta dikkatle bakın. Siyah olanı takip edin. Hazır mısınız? Başlayalım. Siyah olan hangisi? Evet, bu biraz kolaydı. Şimdi tekrar deneyelim ve beyninizi biraz daha yoralım. Şimdi siyah olan hangisi? Eğer bu dediyseniz üzülmeyin. Siz de izleyicilerinin %90'ı gibi yanıldınız. Bunun nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız izlemeye devam edin. 3 adet iskambil kartı ile yapılan bu el çabukluğu gösterisinde tezgahın başındaki kişi iki kırmızı ve bir siyah karttan siyah olanı bulmanızı ister ve kartların yerini siz bakarken değiştirir. Sonuçta kartı bulmanız mümkün değildir. Eski zamanlarda Luna Parklarda ya da Galata Köprüsü'nün üzerinde açılan korsan tezgahlarda yapılırdı. Para hızla dönerdi. 3 kağıda katılıp kartı bulan ve para kazanan heyecanlı ilk birkaç oyuncu aslında tezgahın parçasıdır. Üç kağıtçı kelimesi de buradan gelmektedir. Sözcük zamanla tüm türleriyle dolandırıcıları tanımlamak için kullanılır hale gelmiştir. Şimdi sizlere üç kağıtçıların sırrını açıklayacağız. Sağ elde iki kart ve sol elde bir kart vardır. Sağ eldeki iki karttan ön taraftaki kart takip edilecek olan siyah karttır. Onun arkasında tutulan ise kırmızı karttır. Diğer kırmızı kart ise sol eldedir. Üç kağıtçı önce siyah kartı atıyormuş gibi yapar ama aslında arkasında tuttuğu kırmızı kartı atar. Siz onu siyah sandığınız için ona odaklanırsınız ve onu takip edersiniz. Ama kart orada değildir. Evet, üçkağıtçıların bir sırrını öğrendiniz. Ama bir yerde rastlarsanız yine de oynamayın. Paranızı riske atmayın. Çünkü üçkağıtçıların da her zaman sizi yanıltabilecek başka oyunları da vardır.